Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, başlıyoruz. Elif, B, T, Peltek S, Peltek S, Cim, H, H, Del, Peltek, Zel. Peltek demek dilimizi dışarı çıkarıyoruz ve zel diyoruz. Şöyle. Zel, zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Zad. Bu Zad harfini de dilimizi sağa veya sola yapıştırıyoruz. Dişlerimizin kenarına, sağ veya sol fark etmez. Dilimizi bastırıyoruz ve dad diyoruz ama bastırarak böyle. Dad, dad. Evet. B, Z, bu da peltek. Z, 3 tane pelteğimiz oldu. Z, zel, hemen üst taraftaki zel ve en üst sıranın sonundaki S. 3 peltek. S, Z, zel. Zel, Z. Üst taraftan söylüyorum tekrar. S, zel, Z. Devam ediyoruz. Ayın, gayın, F, Kaf, Kef, Lem, Mim, Nun, Vav, H, Y. Evet. Harflerimiz bunlar. Şimdi bu harflerin kırmızı bazıları gördüğünüz gibi. Ne demek bu kırmızılar? Kırmızılar kalın harfler, siyahlar ince harfler. Bu kalın harfleri ve ince harfleri iyice fotoğrafını çekelim ve öğrenelim. Kalın harfler hangisiymiş? H harfi, H harfi kalın. Evet, H. Başka Sad harfi kalın. Dad harfi kalın. D harfi kalın. Z harfi kalın. Gayn harfi kalın. Kaf harfi kalın. Bir de Ra harfi de kalın değerli kardeşlerim. Bunlar kalın harfler. Diğerleri ince harfler. Bunlar kalın harfler. Diğerleri ince harfler. Ve bu harfleri böylece öğrenelim. Dinleyip dinleyip iyice ezberleyelim. Bir sonraki derste görüşelim. Allah'a emanet olun.